Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tır oyunu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Scania dört yüz kırk var yanımızda. Onunla birlikte bir yolumuz var. Ama yük taşımıyoruz. Oyunda yük taşınmıyor galiba. Onu anlamadım. Tırımızı ilk böyle şöyle bir çalıştıralım. Şöyle iç kameraya geçelim. Bu arada direksiyonla oynuyorum. Annemle yaptığımız bir tane kartondan direksiyon vardı. Niye gitmiyor? El frendeymiş. Ee, direksiyon yapmıştık. Onunla oynuyorum. Tutacakla bir şekilde bir şeyler yaptık. O yüzden karton sesi geliyor olabilir. Ama o sizi rahatsız edeceğini sanmıyorum. Şöyle ne? Her yer ses kapladı. Arkadaşlar ben videoyu çektim, yine bir bilgi istedi. Video uzun olduğunda niye böyle bağırıyorum? Allah. Yine yine kaza, yine kaza. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, kaza yaptım ya. Şuraya bak. Şuradaki, şu yandaki yerde kaza yaptım. Böyle inşallah yolumuza devam edeceğiz. Kazasız, belasız. Daha yine kaza yaptım. Arkadaşlar bugün cuma. İki gün tatiliniz var. Hayırlı cumalar. Daha doğrusu. Ha, hayırlı. Hayırlı cumalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunu niye çalıştıramadım ya. Ne oldu buna? Kaldık galiba. Durun arkadaşlar bir bakayım ben. Ben buraya nasıl çıktım ya? Şuna bak. Ev geri geri yapsam çıkıyor ki. Ben de bir yere takıldım sandım ya. Arkadaşlar ee, bu oyun da yük taşımıyor demiştim. Bu şu an test amaçlı. Onu beğenirseniz dediğim gibi kasa taşınmadan öyle et haritayı tanıtırım. Filan bir şeyler yaparım. Işıkları da açalım da. Önümüz gözüksün biraz. Allah. Allah. Şöyle uzun yola bir gidebilseydik. Bakın yine bir uyarı çıktı oradan. Neyse biz, ben aldırmıyorum o orayı. O, o konuşamadım ya. O urayı urayı ura, uyarıyı heh, uyarıyı aldırmıyorum. Hoppa. Hoppa. O yarın öyle ya. Birden çıkıyor. Bir de işlemez. İnşallah norm, düz yoldan gidiyorum. Ne oldu? İçeriden sesler geliyor. İçeride parti yapıyorlar galiba ya. <laughs> Sesleri duyuyor musunuz mu?
Bekleyin, ben bu uyarayım da geleyim arkadaşlar. Ses yapmasınlar. Video çekiyoruz burada. Siz bir bekleyin, ben uyarayım geleyim. Arkadaşlar ben uyardım. Bir de yaparlarsa evden kaçarım ya. Allah Allah, yeter ya. Şaka yapıyorum tabii ki. Yani boş boşu boşuna niye evden kaçayım? Deli miyim ben? Manyak mıyım? Yani boşu boş beyni olmayan birisi kaçar. Benim beynim var, o yüzden kaçmam yani. Hop şuradan. Oo. Biraz hızlı girdik. Şurada altı mı vurdum? Bir ses geldi değil mi? Bir göçüntü sesi geldi. Böyle devam edelim. Şöyle çalıştıralım da. Şöyle. En son şuradan çıkıyorduk değil mi? Sonra oradan yavaş çıkalım da altı vurmayalım. Altı vurunca araba direkt, daha doğrusu tır direkt kapanıyor. Ölüyor. Heh, şöyle. Işıksız yol olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar bir türkü söyleyeyim mi? Hatta söyleyeyim şimdiden. Sahret rüzgarları çok erken esti ama bir türlü kendimi altamadım. Yeter artık Scania. Bu ne ya? Bir yol alamadık Scania yüzünden. Arkadaşlar bu sefer başka bir tırla gideriz ya. Mercedes alırız. Mercedes'im de var. Abi şöyle şöyle şöyle. Böyle böyle böyle. Şimdi devam ediyor değil mi? Evet. Bir tane benzinlik çıkarsa iyi olur. Heh, aynen buradan dönünce çıkıyor. Çünkü benzinimiz bitiyor. Şuradan şöyle. Böyle. Böyle. Devrilelim. İki teker üzerinde mi götürdüm ben de aynı koskoca tırı? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar yolda giderken altı vurduk tırın ya galiba. Dur bir haritaya bakayım ne kadar uzak. Ha, önümüzde hemen. Şurada mıydı galiba? Şuradaydı aynen burada. Giderken altı vurduk tırın. Ha, şu benzinlik. Şöyle girelim. Ne oldu ya? Ne yaptım? Dayı ne oldu arkadaşlar? Durduk yere camlar kırıldı. Durun bir. Bakacağım. Bu ne oldu ya bu tıra? Allah bismillah bismillah bismillah. Ne oldu lan bu tıra? Yamuldu böyle. Hem motoruna da zarar gelmedi. Niye böyle hemen?
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuraya geldik. Şuradan benzin Allah ya. Arkadaşlar içeriden kuş sesleri geliyor olabilir. Kuşumuz var, onun sesi. Motoru kapatın diyor. Kapatalım kardeş. Biraz arkaya alacağım galiba. Heh, böyle. Motorun işaretini bile yapmışlar be. Arkadaşlar bu oyun biraz eski. Bayağı eski hatta. Ben de bir şekilde buldum, yükledim. Belki şu an Play Store'da bile yoktur yani. O kadar eski. Yanlışımız olmasın. Belki Play Store'da gerçekten yoktur. Arkadaşlar niye sesimi bu kadar yükseltiyorum? İçeriden sesler geliyor. Video duyulmasın diye bağırıyorum. Mesela şimdi bağırdığım gibi. Ama bağırıyorum çünkü çok ses geliyor ya içeriden. Yani siz siz video çekerken birisi gelip ikide bir oda baskını yapsa ya da içeriden böyle gümbür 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 sesler yapsa hoşunuza gider mi? Gitmez. Benim de hoşuma gitmiyor. Bir de video çekerken. Sizi bildiğin rezil ediyorlar. Bir de televizyon sesini gümbür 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 açıyorlar. Hiç video çekemiyor sonra. Allah Allah. Biz bu YouTuber'lar bunlardan şikayetçiyiz ya. Buradan anneme, babama, kardeşime sesleniyorum. Lütfen video çekerken ses yapmayın. Lütfen. Ya yeter ya. Doğru. Ah bakın yine geliyor. Yine geliyor. Yeter ya. Arkadaşlar ben biraz sinirlendim. Bir durdurayım videoyu ya. Ar- Arkadaşlar sinirim gitti. İçeriden sesler geliyor olabilir. Bütün kapıları kapattım. Hala bağırıyorlar ya. Neyse ben sinirli olmayacağım. Ben sinirli, agresifli bir biriyim. Sinirlenmeyeceğim. Bu videoda sinirlenmek yok. Hatta sinirlenirsem video biter. Nasıl? Arkadaşlar challenge'ımızı da yaptık. Sinirlenme. Sinirlenme. Ben bir uyarayım ha. Arkadaşlar bence bu video burada bitsin artık. Yoksa en sonunda sinirden telefonu kıracağım. Video bitsin bence. Çok sinirlendim. Hatta ben bir şey kapanış ayarlarını falan yapayım videonun. Evet arkadaşlar, like atın. Abone olun. Yorum yapın. Ve abone olduktan sonra orada bir çan işareti var. Ona tıklayın. Ben video attığımda size bildirim gelecek. Görüşürüz. Yarın da video geliyor bu arada. Görüşürüz.